Hadi söyleyeyim size tarihten bazı şeyler anlatayım. İşitmediniz şimdiye kadar. İşitmediniz. Ben kitapçı olmak münasebetiyle her gün kitaplardan bir kelime öğrenirim ben bakalım. Geldiler padişaha müracaat etti. Kristof Kolomb. Bir yeni dünya var dedi padişaha. Bana gemi verirsen, asker verirsen o yeni dünyayı dedi ben keşfederim, size veririm dedi. Padişah dedi ki ben dedi, tek başıma iş yapamam. Hani diyorlar ya keserdim içeride, yalandır öyle şeyler. Şeyhülislam fetva vermiş, adam kesemez padişah. Mahkeme var, kanun var. Öyle şey mi olur? Sorayım dedi ulemaya dedi. Ne diyecekler ona göre verelim gibi isterlerse, müsaade ederlerse. Vezir müzaraya divanda. Ulemayı topladı. Dedi böyle bir genç yeni dünya varmış. Bu adam da oraya gidecekmiş, orayı zapt edecek, bize verecekmiş. Efendim dersiniz verelim mi? Ulemayı benam hazaratı bizim. Aman dediler padişahım kıyamet yaklaştı. Ne yapalım yeni dünyayı dediler. Aynen böyle kitapta. Sultana. Efendim yeni dünyayı ne yapalım dediler. Kıyamet yaklaştı dediler. Neredeyse kıyamet kopacak. Onun için lüzum yok dediler. Ve maalesef verilmedi. Buradan da Kristof Kolomb gitti şeye, İspanya kraliçesine. Dedi ki seni dinleyeceğim dedi. Sana bir dünya hediye edeceğim dedi. Kadın nerede? Gitti zapt etti. Şimdi kitapta diyor ki o yazan zat-ı muhterem kitapta Amerikalıların Hristiyan kalması, kafir kalmasının sebebi bu devrin ulemasıdır diyor. Yarın yevmi kıyamette Cenab-ı Hak onları mesul edecek diyor. Kitabı yazan zat. Yani, Ulema, bizim ulema sarıklılarımız da biraz acayiptir.